Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir tarzda ufak bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Nedense ufak bir oyunlara sardım böyle. Dedim videolarını da çekeyim. Adı ZKW mi öyle bir şey, ZKW Points diyeyim hadi. Direkt start options'a bak. Ne oluyor lan? Güzel. Start diyeyim. Başlayalım. Bize zombiler saldırıyor. Adamımızın yüzü yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözümüz yok. Yani WWZ'ye girelim. İlk bölüm. İkinci bölüme geçememişiz. Daha oynamadım çünkü. Coming soon. Evet. Andy. Oo, hemen başladı. Oho. Kral. Lan. Evet. Paralar. Paralarla. Aa. Lan. Vay ne geliyor. Ölsene lan. Şimdi şuraya. Aa. 100 şeyle şeyim gitti lan. Oha be. O güzel be. Hop. Vay anasını, güzel oyun lan. Şimdi sanırım daha kaç? Level 8. Oha. Geliyor lan. Şimdi oh. Al sana bomba. Allah Allah, ona kafamız yaraldı. Şimdi 330. Af. Tekrar. Al lan. Paraları ver. 110 para. Çat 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 çat. Lan geber. Paraları ver, hayır kayboluyordu. Bu arada ölmüyor, bunların da suratı yok. Kafası koptu geliyor hala ama. Bak karnından kaç tane ateş ettim ha. Buraya çıkmayacağım lan. Şu silah kaç para? 120. Güzel. Gelin lan. Oo. Al.
Bu arada mermimiz az nedense. <laughs> Kafadan al. Hop. Şimdi şurayı açalım. O geliyorlar lan. Oha. Nasıl lan? Lan geliyor. Patladı. Kafayı kopardım. Kafa koptu, geliyor hala. Gerizek. 300 dolar yok. Aa. Parayı ver parayı. Lan arkadan da geliyorlar. Kaç? 16. Oh. Ateş edemiyoruz. Bu 3 şey istemiyor. O deste. Lan. O destere. Destere güzel ya. Gelin lan. Deşerim hepinizi. Ha. Kafamda bu ara kanlı saç çıkmış. İstemiyorum lan. Oo. Al sana. Gel. Aferin koçum. Aa. Şu kapıyı da açayım da oradan gelsinler bari. Oo, uçuyor lan. Uçan zombi. Gel hadi. Uçan zombi gelsene lan. Aa. Para harcamak istemiyorum pek ona. O 9 sanırım. 8. Dur aşağı ineyim ya. Ne yapalım? Bu geliyor. Aa. Duvarlara attırdım kanınızı. Gelin lan. Aa. 1 1 1 1. Aa, 1 1. 1 kaldı. O 10. Tamam. Kaç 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 kaç. Aa! Gel lan. Bu şimdi ne? Neyse. Açalım seni de gelin bakın. Başka? Seni de açalım. Oha. Ordu geliyor lan. Aa!
Hepsini biçtim lan. Duvara attırdım kanla. Oğlum şimdi ben ne yapacağım burada ya? Devamlı bunları mı öldüreceğiz yani? Geliyor bu ipneler. Şuna bak. Arkalı önlü sıkıştıracaksınız beni değil mi? Gelin lan. Allah belanızı versin sizin. 565, 575 param iyi. Biriksin. Biraz daha geri gidelim. Şu 3, 2. Geri sayım yaptı nedense. Kuru kafa. Azaldınız mı lan? Ne oldu? Oo, aşağı. Aşağılarda. Bak kapıyı açtık. Gel. Gel hadi. Salak niye geri dönüyorsunuz lan? Korktunuz değil mi benden? Korktunuz. Benden korktunuz. Aa, iniyorum lan. Testere daha iyi. Biçiyor hepsini. Aa! Kanından suyun üstüne düştüm. Oh. Bakalım buradan. Aa. Tüh. Benim ne çabuk param gitti lan. Ha. Yukarı mı? Oo. 300 mü? Aa! Sıkıştırdılar beni. Gel. Oh, havada keserim sen. Gelin lan, 300 para lazım. 210 param var. 100 de atlama istese hallederiz, çözeriz yani. Buraya, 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 buraya. Uçun, uçun, uçun. Hadi, hadi, hadi be. Kaç istiyor bu? 10. 10 istediğine göre az. Tamam. 90 100 dolar toplasak yeter ya. Hadi be zombi kardeş, o da 10 istiyor. Aa. Rank 10. Level 10. Level 10'da ne oluyor acaba? Allah Allah. Aa. Round 9. Round 9'da ne oluyor? 500 para. Güzel. 500 parayla çıkarız herhalde oraya. Tamam. 10.
Yok mu lan kimse? Oho. Evet. Lan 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 lan. Aha. Gel lan. Gel lan. Ah. Hadi. Hadi aslanım. Hadi. Oh yeah. Yüzle şimdi çıktım. Gidemiyorum. Buraya gidiyorum. Yapma be. Bu yapılır mı ya? 10 şey için, 10 dolar için. Şimdi ben al aşağıya. Bak ya, oradan indim aman aşağı. İpneler gelin lan. Biraz doğrayayım size. Siktir git. Allah, bir tane lava öleceğiz. Oh. O ne lan? 22 level olmuşum. Oo! Büyük canavarlar geliyor. Ah. Büyük canavarlar. Aa. Lan yuh be. Burada ben varım lan. Oh. Lan lan lan. Uçuyor lan onlar. Aa. Gelme. İstemem gelme. E bir yol verin. Amanıza koyayım. Amına. Aa. 1000. 1000 param oldu. <laughs> Ama 755'e düştü lan. 755'e düştü lan. Tren açıl. Polis. Polis. Bir bok yok amanım. Ben polisim tek başıma. Hadi. Son mu bura acaba? Değil ama. Not falan da yok. Hiçbir şey yok. Gel. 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 Gelin buraya. Bu yana. Ben gene testereli yere geldim sanırım. Buzdolabında ne var? Aa. Silah mı lazım? Gel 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 gel. Kimse gelmezse bunu kestim. Kestim boss'u kestim. <laughs> Hadi. Yavaş. Aa!
Gelme. Oh. Gene geliyorlar ya. Gene ya. Doğrarım lan. Saçım kan oldu. Gelmeyin. Aa! Gelmeyin lan. Allah belanızı versin sizin ya. Al al al. Yapacak bir şey yok. 12. roundda boss geliyor ve kötü adamlar geliyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Eğlenceli bir oyundu. Bu tarz oyunları çekeceğim işte ara sıra. Canım istediği zaman çekeceğim yani. Beğendiyseniz videoyu likelamayı unutmayın. Bu cümleyi bir daha kullanmıştım değil mi? Başka videoda. Her neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ananın aa.